Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Tekşut. Batman Fen Lisesi'nde matematik öğretmeni olarak çalışmaktayım. Bugün size Batman Milli Eğitim Müdürlüğümüzün hayata geçirmiş olduğu telafi eğitim kapsamında hazırladığım onuncu sınıf konusunda kareler konusunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi kare nedir? Tüm kenar uzunlukları eşit olan dikdörtgene kare denir. Burada dikkat edecek olursanız A, B, C, D bir kare, tüm kenarları birbirine eşit ve kare dikdörtgenin tüm özelliklerini taşır arkadaşlar. Ayrıca kenar uzunlukları birbirine eşit ve dört tane kenarı olduğundan dolayı karenin çevresini dört A ile buluyoruz. Buradaki A C uzunluğu ile D B uzunluğu karenin köşegen uzunlukları, köşegen uzunlukları ayrıca açıortay uzunluğudur. Açıları iki eşit parça böldüğü için ve köşe, köşegen uzunlukları birbirini ortalar ve köşegen uzunlukları dikkat ederseniz birbirine diktir arkadaşlar. En önemli özelliklerden biri bu. Şimdi gelelim bununla ilgili örnekler çözelim. Evet. Şimdi burada dikkat edecek olursanız A B C D bir kare, B C E bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin özelliği ne arkadaşlar? Eşkenar üçgenin özelliği tüm kenarları birbirine eşit ve her bir açısı altmış derece olan üçgene biz eşkenar üçgen diyoruz. Bu kare olduğu için karenin bir köşesi doksan derece olduğundan dolayı burası otuz derece olacak ve karenin tüm kenarları birbirine eşittir. Dikkat ederseniz burada ikizkenar oluştu. Yani E C D üçgeni ikizkenar, burası taban açıları eşit olacak. X derece ise o zaman burası da X derece olacak. O zaman biz X'i nasıl bulacağız? yüz seksenden otuzu çıkartıp ikiye böldüğüm zaman yüz elli, yüz elliyi de ikiye böldük. yetmiş beş derece şeklinde biz arkadaşlar X'i bulmuş oluruz. Geldik diğer bir örneğimize. Burada da dikkat edecek olursanız A, B, C, D bir kare. D E uzunluğu ile A C uzunluğu birbirine eşit. Yani D E uzunluğu köşegen uzunluğu olan A E uzunluğuna eşittir. Ayrıca şunu biliyoruz. Köşegen uzunlukları karede birbirine eşit olduğundan dolayı D'den B'ye bir köşegen uzunluğu çizdiğim zaman bunlar birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Köşegen uzunluğu açıortay olduğu için kırk beş ve kırk beş derece diye ikiye ayrılır. Dikkat ederseniz D B E üçgeni ikizkenar çıktı. B açısıyla E açısı eşit. kırk ile kırk beşi topladık seksen beş. O zaman E açısı da seksen beş oldu. seksen beş ile seksen beşi toplasak yüz yetmiş. O zaman burası kaç derece olur arkadaşlar? on derece olur. E, D B köşegen uzunluğu olduğu için köşegen uzunluğu dedik ki açıortaydır. Her bir açıyı kırk beş diye ayırır. O zaman burası kırk beş derece. E, on derece ise X'i biz kaç derece buluruz arkadaşlar? otuz beş derece şeklinde buluruz. Geldik diğer bir örneğimize.
Burada da dikkat edersin A B C D bir kare. A C köşegen uzunluğunu vermiş. Köşegen uzunluğu sekiz santim vermiş. Bizden x'i istiyor. Aynı şekilde D'den B'ye bir tane köşegen uzunluğu çiziyorum. Köşegen uzunluğu birbirini ortalar ve dik kesişir demiştik hatırlarsanız. E, köşegen uzunluğu sekiz santim olduğu için her bir parçanın uzunluğu dört santim, dört santim olacak. E, burası da dört santim ise dikkat ederseniz o zaman burası bir santim ise buraya kaç santim kalıyor? üç santim kalıyor. O zaman üç, dört, beş özel üçgenimizden x'i biz kaç buluruz arkadaşlar? beş santim buluruz. Şimdi gelelim kareyle ilgili diğer özelliklerimize. Karede eşkenar üçgenler oluşturuyoruz bari soru çözümünde. Burada da dikkat ederseniz A B C D karesinde D E A üçgeni ile E A F B üçgeni eşkenardır. Çünkü neden? Dikkat edersin alfa, teta doksan, alfa, teta doksan. Dolayısıyla o zaman bu iki üçgen birbirine benzerdir. Fakat bakıyorum doksanın karşısındaki kenar ile buradaki üçgende doksanın karşısındaki kenar eşit olduğu için bu iki üçgene ne diyeceğiz arkadaşlar? Eş üçgen diyeceğiz. Aynı şekilde burada da baktığımız zaman D A F üçgeni ile E D C üçgeni eşkenar üçgendir. Sebebi alfa teta doksan, alfa teta doksan ve teta'nın karşısındaki A D kenarı ile buradaki teta'nın karşısındaki D C kenarı karenin kenarları eşit olduğu için bu kenarlar birbirine eşit olduğundan dolayı bu iki üçgen birbirine nedir arkadaşlar? Eştir. Aynı şekilde burada da dikkat ederseniz C D E üçgeni ile F B C üçgeni eşkenar üçgendir. Alfa teta doksan, alfa teta doksan, doksan karşısındaki kenarla buradaki doksan karşısındaki kenar eşit olduğu için bu iki üçgen birbirine eşittir. A E D üçgeni ile burada da A F B üçgeni alfa teta doksan, alfa teta doksan ve doksan karşısındaki kenarlar birbirine eşit olduğu için bu iki üçgen birbirine ne olacak arkadaşlar? Eş olacak. Şimdi gelelim bununla ilgili örnek çözelim. Şimdi burada dikkat edecek olursanız arkadaşlar A B C D bir kare vermiş. A E uzunluğunu sekiz santim vermiş. E B uzunluğunu iki santim vermiş. Bizden x'i istiyor. E, yukarıda belirttiğimiz gibi burada eş üçgen oluşturarak bu soruyu çözeceğiz. Mesela D'den ben A E'ye bir tane dikme indiriyorum. Şimdi bir tane dikme indirdiğimiz zaman ben buraya alfa deyip buraya teta dersem alfa ile teta'nın doksan derece olduğunu biliyorum bir kare olduğu için. E bir üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece. O zaman dikkat edersen E açısı doksan ise A açısıyla B açısının toplamı da doksan olması gerekiyor. E burası alfa ise burada ne olacak? Teta. Çünkü alfa ile teta'nın Toplam nedir? doksan derece. Bu sefer o çizdiğim üçgende burada T diyecek olursam A T D üçgeninde de doksan. O zaman burası teta ise burası ne olmak zorunda? Alfa olmak zorunda. O zaman dikkat ederseniz bu iki üçgen birbirine benzerdir. Çünkü alfa teta doksan, alfa teta doksan. Ee, bakıyorum doksanın karşısındaki kenar ile burada doksanın karşısındaki kenar birbirine eşit. Dolayısıyla o zaman bu iki üçgen birbirine ne olacak arkadaşlar? Eş olacak. Eş olduğundan dolayı tüm kenarları birbirine eşittir. Bu üçgende alfanın karşısında dikkat ederseniz alfanın karşısında iki santim varsa burada alfanın karşısında da iki santim olacak. E bakıyorum buranın A F uzunluğu sekiz santimdi. E burası iki santimse buraya kaç santim kalıyor? altı santim kalıyor. Teta'nın karşısında burada dikkat ederseniz kaç derece var? Şey kaç santim var? sekiz santim var. O zaman burada da teta'nın karşısında kaç santim olacak? sekiz santim olacak. E dikkat ederseniz altı, sekiz, on özel üçgeninden biz x'i kaç buluruz arkadaşlar? on santim buluruz. Evet, gelelim diğer bir örneğimize. Burada da A B C'de bir kare vermiş. A B F noktaları doğrusa D E uzunluğuyla B F uzunluğu birbirine eşit. E C uzunluğunu dört santim vermiş. Şimdi bu bir kare olduğu için karenin tüm kenarları birbirine eşit. C D uzunluğuyla C B uzunluğu birbirine eşit. E şimdi bakıyorum bu D açısı doksan. E burada B açısı da doksan. E bakıyorum E D C üçgeni ile C B F üçgeninde kenar açı kenar, kenar açı kenar iki kenarları eşit ve arasındaki açı eşit olduğundan dolayı kenar açı kenar bağıntısından o zaman bu iki üçgen birbirine nedir arkadaşlar? Eş üçgenlerdir. E burada doksanın karşısında dört santim varsa burada doksanın karşısında da kaç santim olacak? dört santim olacak. O zaman C F uzunluğu ile C E uzunluğu birbirine eşit. Şimdi dikkat ederseniz burada D E'nin karşısında alfa varsa e, buna eşit olan B F'nin karşısında da ne olması gerekiyor? Alfa olması gerekiyor. Ben buraya teta dersem e, bu bir kare olduğu için C açısı alfa ile teta doksan derece değil mi arkadaşlar? E burada da alfa teta var. O zaman bu alfa ile teta kaç derece olması gerekiyor? doksan derece olması gerekiyor. Bakın C, E, C, F üçgeni dik üçgen oluştu. E, ikizkenar. Dolayısıyla kenarları dört santim dört santim olduğu için Pisagor dört kök iki santim şeklinde biz neyi buluruz arkadaşlar? E F uzunluğunu bulmuş oluruz. Şimdi karenin alanına geçelim. Karenin tüm kenarları Eşit olduğu için bakıyorum karenin alanı, kare dedik ki dikdörtgenin tüm özelliklerini taşır. Dikdörtgenin alanını biz nasıl buluyorduk? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. E, karede de iki kenarın çarpımı bana alanı verecek. E, kenarları eşit olduğu için o zaman bu karenin alanı neye eşittir arkadaşlar? A kareye eşittir. Karenin alanını A kareyle bulacağız. Şimdi gelelim alanla ilgili örnekler çözelim. Bu örneğe bakacak olursak A, B, C, D, E, B, F, K bir kare. Yani küçük kare ile büyük kareyi vermiş. Biz bu küçük kare bir de E C uzunluğunu kaç vermiş? yedi santim. Şurasını yedi santim vermiş. Şu küçük karenin bir kenarına X diyelim. C F uzunluğuna da Y dersem o zaman bu karenin bir kenarı, büyük karenin bir kenarı X artı Y olur. Bizden ne istiyor? Karelerin alanlar toplamını istiyor. Büyük karenin bir kenarı X artı Y olduğu için alanı X artı Y kare. Küçük karenin de bir kenarı X olduğu için X kare bana alanlar toplamı verecek. Bizden bu ifadeyi istiyor. Şimdi gelelim C B E üçgeninde B'nin dik olduğunu biliyorum. O zaman Pisagor'dan E B'nin karesi yani X'in karesi, sonra C B'nin karesi yani X artı Y'nin karesi eşittir. Hipotenüs yedi, yedinin karesi. yedinin karesi de nedir arkadaşlar? kırk dokuz santimdir. E şimdi dikkat ederseniz yukarıda bizden ne istiyor? X artı Y'nin karesi artı X kare istiyor. E biz bu o ifadeyi ne bulduk? kırk dokuz bulduk. O zaman demek ki bu iki karenin alanlar toplamı kaç santim karedir arkadaşlar? kırk dokuz santim kare şeklinde buluruz. Geldik diğer bir örneğimize. Diyor ki A B C D bir kare. Burada E B A on beş derece vermiş. O zaman bu üçgende A E B üçgeninde doksan derece, on beş derece ise o zaman A kaç derece olacak? yetmiş beş derece olacak. Bizden bu küçük üçgenin alanı da sekiz santimetre kare vermiş. Şimdi on beş, doksan, yetmiş beş özel üçgeninde şöyle bir özelliğimiz vardı. doksanda inilen yükseklik tabanın dörtte birine eşittir ya da taban doksan derecede inilen yüksekliğin dört katına eşittir. Yani ben buraya h dersem A B uzunluğu kaç h olacak arkadaşlar? dört h olacak. E bu üçgenin alanını vermiş. O zaman alanını kullanarak ben neyi bulabilirim? H'ı bulabilirim. O zaman dört h çarpı h bölü iki eşittir sekiz. Burada dört h'ın karesi eşittir on altı. Her tarafı dörde böldüğüm zaman on altı dörde bölsek dört santim. O zaman h kaç santim şeklinde buluruz arkadaşlar? iki santim şeklinde buluruz. E bu karenin bir kenarı dört h değil mi? E biz h'ı ne bulduk arkadaşlar? iki bulduk. O zaman bu karenin bir kenarı dört, şey, sekiz santim olur. E benden bu karenin alanını istiyor. E bir kenarı sekiz ise sekizin karesinden altmış dört santimetre kare şeklinde biz karenin alanını buluruz. Şimdi gel, çıkmış bir soru var arkadaşlar. Onu inceleyelim. Burada da A B C'de bir kare vermiş. D F bir ikizkenar üçgen vermiş. D F ile D E eşit vermiş. B G'yi beş kök iki vermiş. Şekildeki D F üçgenin alanı sekiz santimetre kare olduğuna göre A B C D karesinin bir kenar uzunluğunu istiyor. Şimdi arkadaşlar ben buna K diyeyim. Buna K diyeyim. Bu üçgenin alanını sekiz santimetre kare vermiş. K'yı bulabilirim. O zaman K çarpı K bölü iki sekiz santimetre. O zaman K kare eşittir on altı. O zaman K'yı biz ne buluyoruz arkadaşlar? dört santim buluyoruz. E, dört santim ise hemen K'yı silelim. Yerine dört santim yazalım. Evet. D E uzunluğu dört santim. D F uzunluğu dört santim. Şimdi D ile G'yi birleştiriyorum arkadaşlar. İkizkenar olduğu için burası da dik. O zaman dikkat ederseniz bu D, G, B doğrusal oldu ve karenin köşegen uzunluğu oldu. Benim amacım şu D G uzunluğunu bulmak. E bu ikizkenar olduğu için e bu uzunlukla bu uzunluk da birbirine eşit. E hipotenüs dört ise ben dördü kök ikiye böldüğüm zaman dört kök iki bölü ikiden o zaman her bir kenarı ben neyi buluyorum arkadaşlar? iki kök iki buluyorum. Yani şuradaki D E uzunluğunu ne bulduk? iki kök iki. O zaman D B uzunluğu e burası beş kök iki. D G uzunluğu da iki kök iki. O zaman burası ne çıkıyor? yedi kök iki. E köşegen uzunluğu yedi kök iki ise bir kenarı kaç santim olacak arkadaşlar? Bir kenarı yedi santim şeklinde bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar konumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler ve iyi çalışmalar diliyorum.